Aile birliğinin temelden sarsılması nedeniyle anlaşmalı boşanmak için aile mahkemesine başvurdunuz. Davayı kabul ediyor musunuz? Evet hakim bey. Ben boşanmak istiyorum. Siz Ferit Sancakzade. Anlaşmalı boşanmayı kabul ediyor musunuz? kabul ediyorum hakim bey. Anlaşamıyoruz. Anlaşmamız da mümkün görünmüyor. Hakim bey biz bu sınavdan kaldık. Olmadı. Başaramadık. Yapamadık. Bazen sevmek yetmiyormuş. Ne yapalım? Sağlık olsun. Tarafları tekrar soruyorum. Emin misiniz? Boşanmak istiyor musunuz? Bunun gibi yüzlerce davaya baktım. Kimi kavga eder, kimi isyan eder. Kimi ayrılmak için can atar. Herkesin kendine göre sebepleri var. Evlenmek hak, boşanmak da öyle. Sizin gibi acı çekenleri de gördüm. Bakın, hala sulh olma ihtimaliniz varsa davayı uzatabilirim. Birbirinizi seviyorsanız bir daha düşünün. Öyle karar verin. Eşim Pardon. Ferit Bey. Haklı. Bazen sadece sevmek yetmiyor. Bizi bir şeyler bitti. Bitti artık. Kağıt üzerinde devam etmenin hiçbir anlamı yok. Duydunuz Hakim Bey. Daha fazla uzatmanın manası yok. Zaten dava açılmış. Hakkımızda hayırlısı neyse olsun. Nasılsa dava açılmış. Ben açmadım ki. Yaz kızım. Taraflara soruldu. Sul ihtimali yok dendi. Bunun gereği davanın kabulüne protokolde belirtildiği üzere tarafların maddi manevi tazminat, nafaka talebi olmadığından Türk Medeni Kanunu'nun 166. 3. maddesi uyarınca evlilik birliğinin temelden sarsılması nedeniyle boşanmalarına karar verildi. Gülcün Aydın, artık sancak sade değilsin. Mutlu musun Ayşe Yılmaz? Davayı ben açmadım. Ne demek ben açmadım? Kim açtı o zaman? Ben açmadım. Protokolü bulamayınca senin alıp götürdüğünü düşündüm. Sen açtın sandım. Ben de açmadım. Olacak iş mi bu ya? Yapacak bir şey yok artık. Ne önemi var? Ne demek ne önemi var ya boşandık biz, boşandık çocuk oyuncağı mı bu? Olan oldu Ferit. Ha üç gün önce, ha üç gün sonra. Ya, sürünmeceli gitmektense ikimiz için de en hayırlısı oldu bence. Ya ne demek en hayırlısı oldu? Sen açmadın, ben açmadım. Kim açtı bu davayı? Annem. Annem açtı. Ne önemi var artık Ferit? Sen demedin mi içeride sadece sevmek yetmiyormuş diye? Onca şey yaşadık. Hiçbirinin altından kalkamadık biz. Olmuyor. Zorlu güzellik olmuyor işte. Anla artık. Nasıl yani? Sevmiyor musun artık beni? Hı? Bitti mi yani? Bu kadar mı? Bitseydi bu kadar zor olur muydu? Bu benim canım bu kadar yanar mıydı En ince seni sakladık gibi saklarım seni Bir bahar tarlanın Şeye bak tomurcuklarını Kalbim sen diye atıyor Gibi korurum seni Çok derin Böylesi daha zor Daha zor olacak ben nasıl dindireceğim bu acıyı? Nasıl dindireceğim sen diye atan kalbimi sesini? Nasıl dayanacağım buna? Dayanacaksın. Acımız dinecek bir şekilde. Belki gülüp geçeceğiz bunları. Seni çok sevdim. Sen değişik bir kız tanımıştım diyeceksin. Belki zordu. Ben de bir çocuk tanıdım. Çok güzel sevdi diyeceğim. Seni çok sevdim. Kış güneşi diyeceğim. Çok sevdim. Sen İkimiz bir sokakta karşılaştık. Gözlerimiz birbirine değdi. Ben İçimiz ısındı diyeceğim. Sevdim. Ben seni çok seviyorum. Bu benim karan filmi toprağa dikti. Gülüşlerimiz soğudu. Olmadı, olduramadık diyeceğim. seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim. Olmadık biz Ferit. Sen oku. Olamadık. gözlerimden. Ben seni çok sevdim. Zordurum ben o değişik kızı çok sevdim. Ben seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim Ayşe. Olabilirdik. Çok derin derin derin. Hoşça kal Ferit. Derin, derin, Hoşça kal. De, ellerim, bir armağan gibi Tanrı'dan bana Kış güneşinde altın kirpiklerin Ben seni çok sevdim Ben seni çok sevdim Belki zordur anlaması sessizliğinden Ben seni çok sevdim Ben seni çok sevdim Sen oku kelimeleri gözlerinden Ben seni çok sevdim Bakma Ayşe ben sakın bakma çok Bakarsan vazgeçersin Zordur, Anlaması sessizliğinden Ben seni çok sevdim Ben seni çok sevdim Hoşça Ayşe Sen oku kelimeleri Hoşça kal sevgilim kalp yarısı ATV'de.